Tekrar merhaba sevgili Hilal T V izleyicileri. Algı ve Gerçek'te aileyi konuşmaya devam ediyoruz. Öneri ve görüşleriniz için algı ve gerçek et hilal t v nokta net adresine yazı yazabilirsiniz. Hocam e, geçen bölümde e, medyayı konuştuk, interneti konuştuk. E, biraz e, Doğu ve Batı ile alakalı e, bu bağlamda şikayet ettiğimiz hususlar hususunda yani bir karşılaştırma yaparsak. Mesela hep bu zamana kadar anlatırlardı. İşte Batı toplumunda on sekiz yaşından sonra adeta sanki başka bir birey gibi kapının önüne konulan bir çocuk var. Eşlerin birbirine sadakatsizliği var. E, ve hep doğudan bakarak ya da kendi ülkemizden bakarak e, Batı'yı eleştiriyoruz. Özellikle siz de bahsettiniz, İskandinav ülkelerindeki e, yapıları bahsettiniz. Bu bağlamda e, acaba eleştirdiğimiz hususlara biz de hızla e, o, o noktaya doğru gidiyor muyuz? Ya da aradaki fark kapanıyor mu? E, bir kıyaslama yaparsak e, nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalırız?
Şimdi tabii hep e, çoğu zaman uçları alıyoruz maalesef. Yani hep uç örnekler üzerinden e, konuşmaya çalışıyoruz genel toplum olarak. Şimdi mesela işte Batı aile yapısı dediğimizde hep böyle parçalanmış, dağılmış, işte küçük yaşlarda çocukları bir bakıma kapı dışarıya bırakmış. Hep aileler aklımıza geliyor ama bu e, bütün mesela Batı toplumlarında böyle değil. Şimdi şöyle mesela bizim örneğin medyanın aile sistemi olarak, e, örnek olarak, rol model olarak işte dizilerde, filmlerde e, bize sunduğu, verdiği e, örneklerin birçoğunun işte Batı'dan esinlenilerek e, verildiğini biliyoruz. E, ve bu bağlamda işte mesela bizim e, örneğin televizyonlarımızda mesela iki uç hani örnek e, aile yapısı olarak e, mesela bir Küçük Ev dizisi vardı. Bilmem hatırlar mısınız?
Evet, evet hatırlarız.
Yani bir zaman, yani bundan yıllar önce e, uzun bir dizi olarak e, televizyonlarda sürekli e, karşımıza geldi ki burada işte muhafazakar, geleneksel bir aile e, sistemi vardı.
Evet, birbirine tutkun bir aile yapısı vardı.
Tabii birbirine dindar olan, geleneksel değerlerle bağlı olan, işte sevgi, sadakat gibi değerleri sergileyen e, tırnak içerisinde bir Hristiyan ailesi örneği vardı. E, ama bir de mesela bir Dallas dizisi vardı ve burada da bir aile sistemi veriliyordu değil mi? Burada da işte parçalanmış, darmadağınık olan, cinsellik açısından, ekonomik açıdan, her açıdan adeta parçalanmış olan bir yapı vardı.
Hep entrikalar.
Şimdi tabii bunların her ikisi de kuşkusuz bütün Batı'yı tamamıyla tanımlayan tek örnekler değil. Yani bizde olduğu gibi Batı toplumunda da çok farklı farklı aile tiplemeleri var. Muhafazakar geleneksel aileler de var ama dağılmış olan, parçalanmış olan aileler de var. Fakat genel anlamda baktığımız zaman kuşkusuz tabii bizim aile yapımızla Batı toplumlarının aile yapıları arasında bir takım farklılıklar var. Ve bu farklılıklar esas itibariyle tabii gelenekten, görenekten, inançtan, kültürden kaynaklanan farklılıklardan besleniyor, ortaya çıkıyor. Şimdi örneğin bizim aile yapımızda, yani geleneksel aile de, tabi burada geleneksel derken İslami değerlere dayalı bir geleneği kastediyorum. Geleneksel aile yapımızda ailenin bir bütün olarak kutsandığı, aile değerlerinin ön plana çıkartıldığı bir yapı söz konusudur. Ailede bireylerden ziyade ailenin kendisi ön plandadır. Aile sistemi içerisinde. Onun için aile değerlerini korumak her şeyin ötesinde gelir. Ailenin bir bütün olarak devamı esas alınır. Oysa mesela birçok Batı geleneğinde ise, Batı toplumunda ise aile kurumunun kendisinden ziyade ailedeki bireylerin ön plana çıkartıldığı bir yapılanma karşımıza çıkar. Özellikle Kuzey ve Batı Avrupa'da bundan dolayı işte mesela ailenin içerisinde çocuklar belirli bir yaşa geldikleri zaman, ki bu on beş yaş olabilir, on sekiz yaş olabilir, her neyse, artık o çocuklar bağımsız bir birey olarak düşünülür ve aileye katkıları oranında ailede bir rol almaları söz konusu olur. Dolayısıyla artık yani belli bir yaşa geldikten sonra çocuk bağımsızlaşır, kendi yaşamını kurmaya başlar. Daha mesela e, liberal, daha böyle e, özgürlük e, içerisinde bir yaşam sürmeye başlar. Veya ailede aileye mesela işte maddi anlamda katkıda bulunması beklenir, istenir. Mesela böyle bir geleneksel yapı yani vardır. Oysa mesela bizim toplumumuzda ise bu çoğu zaman ayıp sanır. Yani siz tabiri caizse kırk yaşına da gelseniz anne babanın gözünde hala çocuksunuz, hala bakıma muhtaçsınız, hala başınız sıkıştığında, bir derdiniz olduğunda, değil mi?
Evet. Evet.
Anne baba sizi kol kanat altına alır e, ve size olan şefkatini, merhametini, ekonomik yönden hatta size olan e, efendim cömertliğini hiçbir zaman esirgemez. Hiçbir zaman ondan kaçınmaz. Yani böyle bir bizde yapı vardır. Bundan dolayı ilginçtir mesela.
Bizim bu geleneksel yapımız, geleneksel aile sistemimiz toplumun aslında ne kadar ekonomik sıkıntı içerisinde olursanız olun, bir şekilde toplumun sağlıklı bir şekilde devamında, bekasında da çok önemli bir rol oynar.
Hiçbir zaman itiraz etmeyen.
İşsizlik oranı yüzde şu olmuş, bu olmuş, bu gerçek anlamda rakamı yansıtmaz. Çünkü çoğu zaman ne kadar işsiz de olsanız, aç da olsanız bireysel anlamda veya ne diyelim yani ekonomik gelir e, darlığı da yaşasanız, çünkü bir şekilde o açlığınızı giderecek, o ekonomik sıkıntınıza geçici olarak da olsa çözüm sağlayacak olan bir aileniz vardır. Yani aile içerisinde dayanışma, yardımlaşma, birbirine kol kanat germe bu yönüyle bizim toplumumuzda batıya nazaran çok daha sağlıklıdır. Sağlıklı bir zemine sahiptir. Buna benzer tabii bir takım farklılıklar var.
E, hocam e, özellikle bu son söylediğiniz hususta özveri dediğimizde, yani bizi biz yapan, adeta bizim emniyet sübaplarımızdan olan, yani kırk yaşına da gelseniz eğer anneniz babanız Allah ömür verip sağlık verip de yaşıyorsa her zaman çocuksunuz ve her zaman onun yanına gittiğinizde e, işte bir ihtiyacın var mı, bir sıkıntın var mı diye sor, sorulur.
Evet.
Ki e, çocuklar da aslında bunu ister. Yani hep benim babam mesela der, yani keşke annem babam şey yapsaydı, bir yandan dizine git otursaydım, bir hal hatırını sorsaydım. Bu açıdan önemli. Hatta e, işte Peygamber Efendimiz'in hadis-i şeriflerinde var, işte annesi babası yanında yaşlanıp da onun e, rızasını almadan ölene Allah e, şey yapar, yani buğz eder diyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bu çok önemli. Bizim e, bu fedakarlık yapma, özveri hususu bizim belki de bizi biz yapan e, hususlar. Bu bağlamda hocam özellikle İslam'ın aileye verdiği önem e, ve bizi biz yapan özellik olarak ailenin e, dinimizdeki ve toplumumuzdaki yerini yeniden inşa edilmesi hususunda neler söylemek gerekir? Yani bu bu kadar şeyi konuştuk ama her şeyden öte biz e, Müslümanız ve bir de e, İslam adı altında ya da e, gelenek adı altında bazı yanlış şeyler aile kurum içinde şey yapılıyor. Yani işte doğuda karşılaştığımız, hiç şey yapmadığımız evlilik olaylarında ya da işte e, kan davaları bağlamında çıkan şeyler var. İşte aile kanunu deyip e, zorbalıkları din adına yaptığı, yapılan bir durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu bağlamda yanlışla doğrular bazen yer değiştiriyor ve dinimizin bu aileye bakış açısı ve nereye oturttuğunu tekrar teyiden e, ortaya koymak gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi şöyle bakın, öncelikle yani İslam e, İslam aileyi çekirdek aile olarak görmez.
Evet.
Yani aileyi daha geniş bir gövde olarak görür. Ailenin içerisinde eşler, çocuklar vardır ama bir de onların anne babaları vardır. Ve bütün bu, bu geniş aile e, fertlerinin birbirleri üzerinde hakları ve hukukları vardır.
Bu, bu modern toplum için çok önemli aslında hocam.
Bakın, işte modern toplumun bu yabancısı olduğu bir şey aslında.
Yani e, evet, yani ihtiyaç duydu.
Tamam mı? Yani yabancısı olduğu bir şey. Yabancı olduğu için de modern toplum ne yapıyor mesela? Eşler kendi annelerini babalarını artık E, onlar yaşlanıp kendilerine bakamayacak hale geldikleri zaman ne yapıyorlar?
Doğru.
İşte düşkünler evine veriyorlar, bakım ev, evlerine veriyorlar ve insanlar adeta hastane odalarında, bakım evlerinde ölüme terk ediliyor maalesef.
İşte bakım evine. Maalesef.
Oysa mesela bizde geniş aile sistemi vardır. Annelerimiz, babalarımız, eşlerimiz, çocuklarımız, bütün bunlar ailenin birer ferdidir. Bakın bundan dolayı mesela İslam miras hukukunda da dikkat ederseniz mirastan anneler, babalar da hak sahibidirler değil mi?
Evet.
Belirli olan oranlarda onlara da bir hak verilir mutlaka. Bu ailenin bir ferdi olmalarından kaynaklanıyor. Çok önemlidir bu. Artı aile fertlerinin birbirlerine karşı sorumlulukları vardır, görevleri vardır. Ve bu sorumlulukları belirleyen Allah'tır. Allah'ın insanlar için koymuş olduğu o hukuktur. Temel sınırlardır. Bu sorumlulukların bu sınırlar çerçevesinde yerine getirilmesi gerekir.
Evet. Rahmani kaynağı unutmamak lazım her zaman top.
E, kesinlikle burada yani e, işte takvanın zaten Allah'a yakınlaştırma duygusunun, yakın olma duygusunun kişide oluşturduğu şey o sorumluluğa bağlı kalmadır. Sorumluluğun gereğini yerine getirmedir. Eğer siz o sorumluluğa bağlı kal- kalıp gereğini yerine getirmediğiniz zaman e, basitçe zulüm işlemiş olursunuz ki zulüm en büyük günahlardan bir tanesidir. Ayrıca İslam işte ailenin e, içerisinde kişilerin en önemli görevlerinin ailenin yeni fertlerinin, yeni bireylerinin eğitimi olduğunu, çocukların eğitimi olduğunu ve bu çerçevede ailenin yetişkin bireylerinin çocuklar için, yani yeni yetişen bireyler için birer rol model oluşturduğunun farkında olması gerekir. İslam bu çerçevede annenin babanın çok önemli bir rol üstlendiğini vurgular, belirler. Çünkü ileride yetişecek olan fertler onları model alacaklardır. Bu yönüyle aslında aile Allah'ın dininin yaşandığı, Allah'ın dininin e, esaslarına dayalı olarak bir yaşamın hüküm sürdüğü adeta bir okul, bir mektep alanı gibi görülür. Ve bu yönüyle ailede aile fertleri birbirlerini o temel Allah'ın insanlar için koymuş olduğu sınırlar çerçevesinde gerektiğinde yönlendiren, ikaz eden, eleştiren ve birbirlerine modellik teşkil eden, rol modellik oluşturan birer birey olarak görülür. Yani bu yönüyle mesela aile fertlerinin hiçbiri diğerinin üzerinde despot olamaz. Hiçbiri diğerinin üzerinde böyle hükümran olamaz. Yani ben ne dersem o olur tarzı bir aile anlayışı yoktur. Bu yönüyle mesela İslam ne ana erkil ne ata erkildir modernitenin anladığı tarzda.
Evet. Evet. Yani İslam ataerkil bir aile yapısını baz etmez.
Çünkü bakın modernite ataerkillik veya anaerkilliği erkeğin ya da kadının mutlak baskın olduğu bir yapı olarak algılıyor. Oysa mesela İslam'da ne erkek ne kadın mutlak baskın değildir.
Çünkü burada mutlak baskın olan ya da mutlak ne diyelim iktidar olan ancak Allah'ın koymuş olduğu hukuktur.
Evet.
Allah'ın koymuş olduğu sınırlardır. Hem erkek hem kadın ya da hem karı hem koca aile içerisinde bu hukukullah'a, bu hududullah'a, yani Allah'ın haklarının ve koymuş olduğu sınırların gözetilmesine riayet etmek durumundadırlar. Eğer erkek ona riayet etmiyorsa kadının onu eleştirme, ikaz etme, yeri geldiğinde onu bir takım konularda daha bir takım mercilere şikayet etme hakkı vardır. Hazreti Peygamber'in bu çerçevede biliyorsunuz yaşantısında birçok olay vardır. Mesela bir defasında işte gelip bir kadın kocasını şikayet etmiştir. Niye şikayet etmiştir? Çünkü aile haklarına, aile hakkının bir veya aile hukukunun bir parçası olan bazı görevlere riayet etmiyor diye. Ve Hazreti Peygamber onu çağırmıştır ve gerekli uyarılarda, ikazlarda bulunmuştur. Bu çerçevede kimi de mesela gelip hanımına eşini şikayet etmiştir. O zaman da işte mesela Hazreti Peygamber o hanımı, o kişiyi uyarmıştır gerekli konularda. Şimdi bu çerçevede aile hiçbir zaman eşlerin birbirlerine dikta kurdukları, birbirlerini baskı altına aldıkları bir merci gibi görülmez. Ve bütün bu aile sistemi içerisinde İslam sevgiyi en temel birbirlerini, kişileri birbirine bağlayan bir değer olarak görür. Eşlerin arasındaki bu sevgi çocuğa yönelen bir boyutta da e, söz konusu olur ve dolayısıyla bütün aile fertleri arasında karşılıklı bir sevgiyle aile bir defa sağlam bir temele kurulur. Ve bu sağlam temel dediğim gibi sadakatle ve özveriyle de daha bir güçlenir. Yani bu yönüyle aslında İslam aile sistemini son derece önemser ve ancak bu temel değerlere dayalı olarak aile kurulduğu zaman o sağlıklı bir aile olmuş olur. Ve bugün içinde yaşadığımız toplumda maalesef bu değerlere sahip olamayışımız, bu değerlere dayalı bir aile kurumuna sahip olamayışımız, bugün toplumda yaşadığımız birçok sıkıntının, birçok problemin temel neden olarak karşımıza çıkmaktadır. İnsanlar sadece görüntü itibariyle bir aile kuruyorlar. Yani bakıyorsunuz işte ev eşyalarından efendim düğüne, derneğe, bilmem neye kadar zevahir her şey tamam. Ama içi boş.
Evet.
Bakıyorsunuz sevgi yok, sadakat yok, bağlılık yok. Her şeyden önemlisi Allah korkusu yok.
Maalesef.
Allah için bir araya gelmek yok. O Allah'ın insandan istediği sorumluluk duygusu yani yok. E, sorumluluk olmadığı için bakıyorsunuz adam yirmi yıllık bir aileyi bir çok fındık kabuğunu doldurmayan çok basit bir nedenden sonlandırabiliyor.
Maalesef.
Çoluk çocuk hepsi perişan olabiliyor. Yani öyle gerçekten sıkıntılar oluyor ki bakıyorsunuz işte annesini babasını düşkünler evine, bakım e, için işte hastane odalarına bilmem neye terk edebiliyor.
Yani böyle bir yapıda işte İslam'ın o temel değerlerinin olmaması maalesef bu sıkıntıları üretiyor.
E, hocam
Yani onun için bugün yaşadığımız aile konusundaki bakın bu hastalıkların tedavisi Allah'ın dininin bizlerden öngördüğü o temel değerlere yeniden dönüştür. Bunun mutlaka altının çizilmesi lazım.
kesinlikle hocam. E, yani biraz popüler olduğu için tekrar teyiden bir sormak istiyorum da. Şimdi bir örnek e, işte aile kurumuyla alakalı dediğiniz gibi evler çok şaşalı kuruluyor ama sevgi yok. Karşılıklı eş, e, eşitlik yok ve ataerkil bir aileden bahsetmiyor İslam. Ama zihinler öyle bir kurgulanmış ki e, sanki askeri bir sistemle çalışıyor. E, işte görüyoruz mesela bir şekilde gelip işte hocam e, oğlumu evlendireceğim, e, yardım edin falan diyor. İyi yardım edelim işte dini imanı bütün işte mümkünse hafız olan bir işte kızımızı bulup evlendirelim. İyi oğlunuz e, dini bütün mü? Yok. İşte inşallah olur yani e, inşallah namaz kılar. Yani inşallah tabii kılar ama bir de işte e, dinen, ahlaken e, eş olan kişilerin beraber aile kurması e, ve aile kurumunda sevgiyi de önceleyecek o şekilde yetişmiş insanlarla e, bunu ilk, ilk başta eğitimle verilmesi gerekiyor. Bu bağlamda hocam e, yani insanlar da e, göz göre göre ya tabiri caizse parmağına kendileri de kurşunu sıkıyor. Yani o sevgiyi e, görerek e, e, evlendirme yerine işte oğlunu kurtarayım derken kızı da bir anlamda ateşe atıyor. E, yani kendimize sorgulamamız gerekmiyor mu bu hususta? Yani toplum olarak da adeta e, kendi kendimizi uçuruma doğru itmiyor muyuz? Yani aileni yaparken eş seçimindeki yanlışlıklar hususunda çok şey yapmıyor muyuz? Yani çıkmaza düşmüyor muyuz bu hususta?
Şimdi şöyle bir şey var tabii, yani aileler e, kurulurken e, bir takım şeylere riayet etmek, dikkat etmek gerekiyor. Hani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işte mesela evlilik e, aşamasında olan bir insanın eş seçerken hani nelere dikkat etmesi gerektiğini e, konulan bir hadisinde işte diyor ki yani bir e, mesela kadınla şu şeyleri için evlenebilir. İşte zenginliği için olabilir, güzelliği için olabilir, asaleti için olabilir, soyu sopu için olabilir vesaire falan. Ama diyor bir de dindarlığı için olabilir.
Evet, bu nokta.
Ha, siz diyor yani aslında tabii ideal olan hepsinin bir arada olması ama diyor siz dindarlığını özellikle diyor önemseyin. Şimdi burada gerçekten tabii Hazreti Peygamber şunun altını çiziyor. Yani dindarlık dediğimiz şey ya da bir insanın işte mesela Allah'a olan e, yakınlaşma duygusundaki samimiyeti, e, bu kişinin e, birçok mesela işte ahlaki hasletinde, e, Dinin temel olarak altını çizdiği işte bir aile için istenilen işte sadakattir, sevgidir, efendim özveridir, bu tarz değerlerde daha bir samimi olmasını, daha bir iyi noktada olmasını sağlıyor.
Takva bu şekilde ortaya çıkıyor belki.
Ee, evet, yani bunu mesela dikkate almak gerekir diyor. Şimdi kuşkusuz tabii aileler bu değerleri e, gözetip bu çerçevede bir araya gelen eşlerden oluşursa onların daha sağlıklı aile olmaları düşünülebilir. Fakat diğer taraftan hani az önce verdiğiniz örnekte işte toplumda yaşayan birçok e, anne baba e, bir şekilde e, işte aile içerisinde kendi çocuklarına iyi örneklik teşkil edemedikleri için veya o çocukların yetiştirdikleri ortamı ideal bir tarzda oluşturamadıkları için, yani maalesef çünkü toplumda yani çocuklar sadece annenin babanın verdiği eğitimle eğitilmiyorlar, yetişmiyorlar. Okul çevresi var, iş çevresi var, arkadaş çevresi var, sokaktan aldıkları bir eğitim var. Bütün bunlar onların kişiliklerini, karakterlerinin oluşmasını sağlıyor. Ve bu bağlamda artık çocukları kontrol etmek her ailenin gerçekten zorlandığı bir husus haline de geldi. Ama bununla birlikte çocuk ne olursa olsun anne baba yine onu evlendirecekken yine bir anne babalık işte sorumluluğu refleksiyle işte iyi bir kızla evlendirmek istiyor. Veya kızı evlenecekse iyi bir e, delikanlıyla onu evlendirmek istiyor. Ve bu çerçevede belki kendisi kendi ailesinde sağlayamasa bile bir takım işte hasletleri aramaya çalışıyor. Şimdi tabii bu da aslında saygı duyulacak bir şey. Yani bu da yine değerli olan bir husustur. Fakat bununla birlikte kuşkusuz tabii e, aslında bizim için önemli olan kendi ailemizde çocuğumuzu yetiştirirken ailemizde o çocuğumuza iyi bir model olabilmemiz, örnek olabilmemiz ve onun o yetişme aşamasında doğru bir takım hasletleri, yani doğru bir takım nitelikleri kazanmasında ona yardımcı olmamız gerekir.
Evet, aslında
Yani aksi takdirde tabir caizse artık testi kırılacak bir noktaya varmışsa ve onun kişiliği ve karakteri bir şekilde olumsuz bir şekilde oluşmuşsa onu değiştirmek çok daha zor olur.
kesinlikle. Hocam aslında problemin kaynağını biliyoruz. Çözümünü de biliyoruz. Yani e, birçok şikayet var ama bu şikayetlerin e, çözümünde bahsettiğimiz gibi üç tane e, basit ilke var. Biraz samimiyet gerekiyor. Sevgi, sadakat ve özveri. Aslında çözümün üç tane bu şeyle çözebiliyoruz. Bu bağlamda son olarak bu, bu üç ilkeyi de hatırlatıp programı bu şekilde kapatmak istiyorum hocam. Çok teşekkür ediyorum. Aile için e, sorulacak o kadar çok şey var ki e, ama e, bu üç noktanın e, insanlığımızın tekrar düşünmesi Varsa hataları bu şekilde yeniden bu hataları izale etme imkanını sunacağını düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili izleyiciler, bugün aileye konuştuk. Öneri ve görüşleriniz için algı ve gerçek et hilal T V nokta net adresine görüşlerinizi gönderebilirsiniz. Başka bir programda görüşmek ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz.
Gidecektir ama hani mış gibi davranması, hadi biz nasihat olarak bunu söyledik. Ali işte eve gidince Ayşe'nin şu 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 maddeleri.